Annesi paylaşıyor. Aferin. Şimdi Egemen'de sıra yine. Zevkli mi Ceylin?
Evet.
Güzel etkinlik değil mi?
Evet.
8'i kırdı Egemen. 8'de bakayım.
8.
Şimdi Ceylin sen hangisini kırıyorsun?
Egemen'in bu.
9 mu?
Ben
Türk bayrağını kırdın. Egemen'de sıra.
Ben de mavi yap. Mavi renk seviyor musun sen?
Aferin.
Şimdi ben E yapacağım, bu benim.
Egemen'in E'sini kırdı Ceylin. Şimdi Egemen'de sıra.
Ben de Ceylin'in E'sini kırdım bak.
Kır kır kır, parçala iyicene.
Ben bunları elimle parçalarım. Alayım.
Aferin be.
Ama bu benim gibi kırabilir miyim?
Adem Efe'nin ağzını mı yaptın?
Evet. Ben bunu. Ver ben de sana. Çevir onu. <laughs>